Ya ya Kadircan, yine ben Acan Ayhan. Da amına kodomunu gevşine baksana bir de şekil yapıyor. Bana gel oğlum sana rapi öğreteyim. Gel oğlum sana rapi öğreteyim. Gerçekten amına kodomunu semtime laf atmış. Köpek havlama, seni tutarım oğlum. Amına kodomunu git yazı yazsan. Yazı yazsan okulunda amına kodomunu. Amına koyarım seni, ben de sikerim. Sike sike sokağım, sıkacağım size ben. Seni sike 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 çoğaltacağım sizi ben. Seni sike sike çoğaltacağım sizi ben.
Pazarda bak götümde ben götünü siktim. Hepiniz rapçisiniz değil mi? Ben de bir Johnny Sins. Hepinizin amına koyayım. Be falan sen de. Hepinizin amına koyayım şimdi. Onun amına soktum işte, sen de deli gibi sen de saat kaç yazdım. He, hepiniz sikildi. Yazdım anne sen de senti. Elime koydum. Benim santim ben nasıl diss attın amına koydum. Siktim seni bir gün ağlarsın. Bebek gibi ağlama. Kadircan yazdı anne. Sen ne bir zırlama. Siktim artık seni ben. Senin gibilerine. Yanındaki ibneye selam olsun siktim ben.
Siz anca okula gidin, yazı yazın oğlum. Sende öyle bir klip var, gülmekten, gülmekten öldüm inan, yıkıldım. Amına, amına kodumunu gevşeğine baksan. Sen benim yaşıtımda değilsin de oğlum bak. Sen de diss atmayacaktım inan ki yok dedim. Amına kodumunu gevşeğine baksan. Seni sikeceğim oğlum. Kaç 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 kaç. Yamına kodum gevşeğine baksan. Bir de şekil yapıyor. Amına kodumunu bir de şekil yapıyor. İnsan kara özeniyor. Yasla demedim ama yaslarım ben sana ben. Yaslarım oğlum sana. Yaslayacağım sana ben. Sike sike çoğalacağım sizi ben amına. Amanıza kodumunzu, dalınızı, karınızı, kızınıza laf yok. Amına kodumunu.
Ha. Ebenin amına soktum işte, sen de delirdin adeta. Sesim tonuma yaklaş, hepiniz sikildi. Rapçi niyetine geçtin, beleş mi istedin? Al sana patlamalık, götünde girsin. Hepinizi siktim işte ben bugün, hepinizin alayına ben yazdım. Hepinizi götünüzün, hepinizi siktim, hepiniz rapçisiniz. Alayını siktim, kapalı artık sende olan. Bende vardı, ben de kalbimi sana sattım, sen yeter mi lan? Kalk attın, disme cevap ver, seni sikarım ben, kalkacak ben sende kuro. Ses bendeki sende kıvırtak, bendeki götü senin. Siktim bir gün senin gibilerine artık sen istemezsin ki. Saflarıma destek beklerdim ben seni siktim. Hadi sen amcalar geliyor, amcalar gelir. Mami'nin götüne sopayı sokarlar.
Yine ben, yine ben, yine seni sikmeye geldim oğlum. Bu bardağı dört yediye sikeceğim. Ben seni sikeceğim, Ömer'i de sikeceğim. Yanındaki gevşekleri de sikeceğim oğlum bak. Oğlum bak beni kızdırma, seni sikeceğim. Oğlum bak babanı kızdırdım, şimdi geldim ben.
Aha. Aha.
Benim oturduğum semte, benim oturduğum semte asla lafı atamazsın. Amına kodumunu, amına kodumunu gevşeğine baksan. Bir de şekil yapıyor. Amına kodumun ipnesine bak. Amına, amına da dolunuzu, karınızı, kızınızı asla laf etmedim. Amına kodum. Sen bana diss attın abi, ayak çekiyordun. Ne ara bizden olduk amına kodumunu gevşeğine bak sen.
Ya.
Size laf atmayacaktım. Size diss atmayacaktım. Ama siz çok oldunuz. Amına koduklarım. Rapçilermiş. Ulan size rapçi diyenin aklını sikim ben. Benim oturduğum semte. Benim benim oturduğum semte asla laf atamazsın koçum. Senin dolunu, karını, kızını laf etmedim. Ozancalardakilere laf etmedim. Sadece iki kişiye amına kodumun salakları.
Ha.